Herkese merhabalar. Bir önceki videomda başlamış olduğum Yolcu ismindeki Rika metnimizin ikinci kısmındayız. Bu son kısım, e, metin burada bitiyor. Bunu çevireceğim e, ve şunu da söylemek istiyorum herkese. Arkadaşlar, ayrıntılarda boğulmayalım. Yani e, tamam alfabeyi bilelim, alfabeyi öğrenelim ancak e, bir konuyu öğrenebilmeniz için direkt e, kendinizi onun içine atmanız gerekiyor. Kendinize attığınız kısımlarda metinlerdir. E, kelime alıştırmaları zaten yapıyorum, var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Onun dışında zaten ben metinleri çevirirken ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Lütfen bunları dinleyin. Her birinden bir şey öğrenseniz zaten e, eksiklerinizin birçoğunu tamamlarsınız. E, dolayısıyla e, çok fazla ders içerikleriyle e, nedir ne değildir diyerekten değil de metin içerisinde bir şeyleri oturtturabilirseniz sizin için daha hayırlı olur. Dediğim gibi yani yüzmeyi öğrenmek için teorikleri e, değil de denize atlamanız gerektiğini düşünüyorum. O şekilde daha kolay öğrenirsiniz. Bu benim fikrim tabii. Yani e, herkes kendine göre bir çalışma şekli oluşturmuştur. Hemen metne geçelim. Söylediğim gibi her zaman için durdurun lütfen. E, kendiniz yapmaya çalışın. Harfleri yerlerine koyun. Ve zaten metnin içeriğini artık biliyorsunuz ilk videodan. Ona göre devam etmeye çalışın. Olmuyorsa buradan takip edin. Mim harfim var, rar harfim var. Ortaya gelmiş elif harfim var, kaf harfim var, e, lam harfim var ve H harfim var. Burada okutucu harfimiz var mı? Var. H harfimiz var değil mi? A ve E sesini veren okutucu harfimiz. Bu güzel H dediğimiz bir H. Genelde E sesini veriyor. A sesini vermez demiyorum onu. Merakla arkadaşlar. Mim, rar, e, mer burası geldi. Mar diye de başlarsın bak. Marakla. Oldu mu? Olmadı. Merakla diye başlamam gerekiyormuş değil mi? Merakla. Sat harfim, vav harfim. Arkadaşlar sat harfi kalın sesli bir harftir. Yanında da vav okutucusu geliyor ise vav'ın vermiş olduğu kalın sesli harfleri deneyeceksin. Peki vav harfi hangi harfleri veriyordu? O, Ö, U, Ü seslerini veriyordu. Çünkü okutucu bir harftir vav harfi. Dört tane okutucumuz var. Elif harfi, vav harfi, H harfi, Y harfi.
Vav harfi de okutucu olduğu için ve sat harfi kalın sesli olduğu için burada vav O ya da U sesini alır. Rar, dal ve Y sesim var yanında da. Zaten bu D, D eki. Sordu arkadaşlar. Bakın O'yu kullandım. Merakla sordu. Bu iki nokta üst üste. Nun harfim, H sesim var. Dal ve nun harfim var. Rika'daki nunun yazılış şekli bu arkadaşlar. Rika'daki nunun yazılış şekli. Normal nunu biliyorsunuzdur zaten değil mi? Şu, şu şekilde. Şurada da bir noktası var. Neden? Bakın neden? Zaten nun var. Ben bu güzel H'nin genelde E sesi verdiğini biliyorum. E'yi denedim. Ne? Dal harfi ve nun harfi olduğunu biliyorum. Den, dan, neden ekledim. H sesim, Y sesim var. Bakın şurada Y sesim var. Çünkü iki nokta diyebilirdim size matbu olsaydı. Ama e, Rika'da düz bir çizgi şeklinde. Altta da bir, bakın şurada bir tik işaretim var. Ters tik. Bu e, matbuda üç tane nokta anlamına gelir. Rika'da ise e, tik şeklinde gelir. Zaten bu e, H, e, H, C ve Çin, Çin harflerimizin e, yazılış şekli hiç arkadaşlar. Hiç. Neden hiç? Elif harfi başa gelmiş. Üzerinde hemze ya da met var mı? Yok. Dolayısıyla A olabilir, E olabilir, İ olabilir arkadaşlar. Yanında bir şın harfim var. Bakın düz şeklinde. Rika'da olsaydı tırtıklı bir yapı olacaktı. Ee, peki ben bunun şın harfi olduğunu nasıl anladım? Üstündeki ters tik işaretinden anladım. Çünkü ters tik işareti biliyorum ki üç nokta anlamına geliyor. G sesim var. Bakın düz bir çizgim. Elifle birleşmiş ya olacak. Burada bir nef harfim var. Üzerindeki üç noktayı bana anlatan ters tik işaretinin olduğunu gördüğüm için. Ve sonunda da zel harfim var. Ee, ne olabilir burası? Nız burası değil mi? Nız zaten. Nef ve zel var. Nız, niz, nuz, nüz olabilir. Eşyanız arkadaşlar. Buradaki elif harfi E'yi alıyor. Sen deneyeceksin. A'yı deneyeceksin, E'yi deneyeceksin, İ'yi deneyeceksin. Bulacaksın kelimeyi. Y sesim var. Y sesi okutucu bir harftir. Başa geldiklerinde okutucu harfler kendileri olarak okunurlar. Dolayısıyla buradaki Y başa gelmiş ve kendisi olarak okunacak. Yanında yine bir okutucu harf olan vav harfi var. Sonunda da kaf harfim var. Kaf harfimin tek başına yazılış şekli. Yok arkadaşlar, yok.
Merakla sordu. Neden hiç eşyanız yok? Dal Y, dal e, Y sesim var. Dal harfinin tek başına yazılmış hali, dal harfinin sondaki birleşmiş hali. Didi arkadaşlar. Didi. Bununla ilgili soran arkadaşlar var. Şimdi bu didi mi dedi mi sorusunu cevaplayayım. Arkadaşlar Osmanlıca'da didi. Yani buradaki çevirisi bu. Didi. Ama biz bunu Türkçe'de didi demiyoruz. Dedi diyoruz değil mi? Öyle dedi. Böyle dedi diyoruz değil mi? Ha, yani sen bunu didi diye okudun ama dedi desen de yanlış değil. Yani metni çevirirken dedi diye çevireceksin zaten. Sen kendini uyarlayacaksın. Zaten Osmanlıca metinlerin bir kendi Osmanlıca çevirileri, bir de onun Türkçe çevirisi var aslında. Ha, Osmanlıca Türkçe okunmuyor mu? Türkçe okunuyor ama bazı kelimeler farklılık gösteriyor. Yani o, o hmm, aksan da diyemeyeceğim de yani mesela buradaki gibi işte didi deniliyor, deniliyormuş. Ama biz dedi diyoruz artık. Noktasını koymuş. Devam ediyoruz. Kaf, vav, lam, t, vav, kaf, lam, rar, y, lam, e, pardon, nef ve zel harfimiz var. Bir sürü harfimiz var değil mi? Şimdi kafın, e, mesela bu kelimeyi çevirmek için ne yapacaksınız? Kafın altına K'sini koyun. Vav'ın neler vereceğini biliyorsunuz. Lam dedim, T dedim, L, T'yi koydunuz. Vav'ı boş bıraktık. Kafı koyduk altına. Lam, rar'ı koyduk. L ve R'yi yani. G'yi koyduk. Nef'in N'sini koyduk ve Z'yi koyduk. Bu durumda senin şu vav'ları çıkartman lazım değil mi? Mesela vav'ı e, kaf olduğu için vav'ı hangi harf olarak kullanırsın? O ya da U olarak kullanırsın. Neden? Çünkü kaf harfi kalın seslidir arkadaşlar. Kef ile başlamış olsaydı o zaman sana Ü ve Ö diyecekti. Ama kaf ile başladığı için sen buradaki vav'ın vav'ı O ya da U olarak e, kullanacaksın. İşte kuralları bilmek böyle bir şey. Bunu bilirsen sen dördünü birden değil sadece iki tanesini denemek durumunda kalırsın. Burası koltuklarınız arkadaşlar. Velev ki sen bunu bulamadın. U ile denedin önce değil mi? Kultuklarınız. Zaten koltuklarınız diye düşündüğünde dilin senin bunun koltuklarınız olduğunu zaten ne yapacaktır? Buldurtacaktır kendinize. Yani aslında çok zor değil durum.
B, vav. F harfimiz, bakın tek noktası var. H sesim. Burası F olabilir mi? Evet olur. F olur. F ve güzel H var çünkü. Bakın larler eki var burada. Lam ve rar. Y sesim, nef ve zel sesim var. Buradaki gibi yani. Larınız, leriniz burası arkadaşlar. Şimdi burada da F vardı. B ve vav var burada değil mi? Şimdi B sesinin yanında vav'a ne kullanacağım? Ü'yü koyun bakalım ne olur? Büfeleriniz. Zaten bir eşyadan bahsediyor. Değil mi? Neden eşyalarınız yok demiş. Ondan sonra koltuklarınız, büfeleriniz diye sıralamış. Burası büfeleriniz. Devam ediyoruz. Elif, vav. Ben burayı öncelikle O olarak deneyeceğim. Nun, lam ve rar sesim var. Nun, lam, rar sesim var. Onlar. Bazı kelimeleri direkt arkadaşlar görüntüsüyle beyninize şey yapın. Resmini çekin. E, nun, rar, H. H harfi okutucudur. Aynı zamanda E ve A sesini verir. Bakın burada bir D da ekimiz var. Dal ve H var. D da ekimiz var. Nerede sorusu. Onlar nerede? Merakla sordu. Neden hiç eşyanız yok dedi. Koltuklarınız, büfeleriniz. Onlar nerede? İlk satırımız bitti. B, Y, Lam, e, G ve H sesim var. Bilge arkadaşlar. Bilge. B ve vav var. Bunu görüyorsanız bu arkadaşlar. Böyle ayrı bir şekilde görüyorsanız. Bu. İşaret yani. Sat harfim kalın sesli. Yanında vav var arkadaşlar. Aynı şuradaki bakın kaf harfimin kalın sesli olup yanındaki vav okutucusunu e, o sesiyle seslendirdiği gibi. Sat harfim kalın seslidir. Yanında vav var. Dolayısıyla O ya da U olacak. Rar, vav, Y, H sesim var. O ile denim, deniz, denediğimizde nasıl olur? Sor, değil mi? Sor, soruya, soruya, Kaf elifle birleşmiş. K olacak. Rar, şın harfim olduğunu biliyorum. Va, lam ve kaf harfim var. Sondaki hali. Karşılık. Türkçedeki karşılık, değil mi? Yani sen bunu karşılık diye çevirirsin Osmanlıca'daki şekliyle ama karşılık diye okursun Türkçedeki haliyle. Elif, vav, lam elif. Lam elifin yazılış şekli arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ok ve yay gibi gözüküyor. Ee, şeydeki matbudaki neydi? Böyle bir fiyonk şeklindeydi değil mi? Rar ve kaf sesim var. Karşılık yani karşılık olarak değil mi? Olarak. Ee, kef, nun, dal ve y sesim var. Kendi arkadaşlar. Kendi. B ve R'ı gördünüz. Biri yapıştırın. Aynı B ve vav'ı B ve vav'ı gördüğünüzde bu dediğimiz gibi B ve R'ı gördüğünüzde de bir diyeceğiz arkadaşlar. Sat, vav kalın sesli kullanacağım. Biliyoruz artık değil mi? Sat'tan sonra e, rar ve vav sesim var. Soru. Sat, vav, rar, dal, ye. Sordu. Sordu. Bilge bu soruya soruya karşılık olarak kendi bir soru sordu dedik. Gef, zel, gef, e, y ve nun var. Gezgin arkadaşlar. Gezgin. Gezgin. Gef, nun, e, C ve H sesim var. Bakın araya gelmiş C sesini görüyor musunuz arkadaşlar? Belli belirsiz şurası. Metinlerin amacı bu. Gözleriniz, göz aşinalığı kazandırmak. Dolayısıyla C sesi gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Metnin içe, şey, kelimenin içerisinde arkadaşlar. Ne olur, ne olur burası? Gef, nun, C, H. Gence. İki nokta üst üste. Sın, nun, nef. Senin. D daha ekim. D. Senin de. Y sesi elifle birleşmiş ya olmuş. Lam, nef, zel, C ve H sesim var. Yan, yalnızca, değil mi? Yalnızca Sat Y. Bakın sat harfi kalın sesli biliyoruz. Yanında da Y okutucusu var. Tıpkı vav'daki gibi bakın. Sat harfi vav yanındaydı. Buraya ne dedik? O ya da U olur dedik. Kalın sesli olduğu için. Niye vav harfi okutucu harf bu ikisini veriyor bize diye. Burada da yine sat harfimiz var, kalın sesli. Yanında Y sesimiz var. Y sesi de okutucudur. Hangi harfleri veriyordu? I ve i'yi veriyordu. Sat harfi kalın sesli ise bunlardan i'yi mi verir, i'yi mi verir arkadaşlar? Tabii ki de i'yi verir değil mi? Kalın sesli olduğu için. Bakın s'yı buldum burada. Yanında ne var? Rar var. Sır. Devam ediyoruz. T, nef, dal, H. Sır, tın, da. Evet, senin de yalnızca, bakın burada senin de yalnızca sırtında T harfim elifle birleşmiş ta olacak. Şın harfim, Y sesim, dal sesim, Y sesim, gayn sesim ve e, nef sesi olacak buradaki. Nef. Herhangi bir işaret koymadığı için gef de olabilirdi, e, kef de olabilirdi. Ta, şı, dığın. Sırtında taşıdığın kef, vav. Bakın kef, vav diyorum. Kef ince sesli bir harftir. Yanındaki vav okutucu bir harftir. Dolayısıyla siz vav'ı burada ince sesli olarak okumanız lazım. Peki vav ince sesli hangi harfleri veriyor? Ö'yü ve Ü'yü veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla keften sonra ben burada ya Ü diyeceğim, yani ya Q diyeceğim ya Kö diyeceğim. Ç sesim var ve kef sesim var. Köçük oldu mu? Hayır. Küçük oldu mu? Oldu. Senin de e, sırtında taşıdığın küçük B ve R var. Bir, Ç sesim elifle birleşmiş Ç olacak. Nun harfim, T sesim, H sesim ve nun harfim var. Nasıl okurum? Çantan. Değil mi? Sırtına ne taşır? Çantasını taşır. Vav, elif, rar. Var arkadaşlar. Vav sesi okutucu başa gelmiş V olarak okunur. Ortaya gelmiş elif harfi A sesini verir. Sondaki de rar sesi zaten var direkt çıkıyor. Dal harfi Y sesi, D sesi ve Y sesi var. Didi. Yani Türkçedeki dedi.
Burada ne var? P sesim var. Nereden anlıyorum? Arkadaşlar buradaki tik işaretinden, ters tik işaretinden. Bu matbuda üç nokta demek. Çanağın altında ee, arkadaşlar üç e, böyle tik görürseniz ters tik, bu üç nokta demek. üç noktada P harfini verir zaten. Peki, peki sın nun nef senin, elif üzerinde met var, E sesi, İ sesi değil mi? Ama genelde E sesi. Şın harfim Y sesi elifle birleşmiş ya olacak. Ların, bakın ların, lam, rar, nef. Eşyaların. Senin eşyaların nun, rar, he, dal, he. D, da eki, nerede? Bilge de ona sormuş arkadaşlar. Senin eşyaların nerede diye sormuş. Genç, bunu çevirmiştim artık. Çevirmiyorum. İki nokta üst üste. Elif harfi başa gelmiş, mim harfi elifle birleşmiş ma. Ne olabilir bu? Ema olur mu? Olmaz. Ama, değil mi? Ama gef, vav, rar, vav, ye, vav, rar, sın, nef, zel. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ama görüyorsunuz. B, nun, ben. Y, vav, lam, C, Y. Bakın burada üç tane harf birleşmiş arkadaşlar. Şurada üç tane harf var. Lam en üstte. Onun bir altında C var bakın. C var, şöyle bir oyuk bir görüntüsü var. Altında tek noktası var. Ve şuradaki S şekli küçük S'de Y, Y harfimiz. Lam, C ve Y sesimiz var. Y, mim. Sondaki de nokta. Yolcuyum. Ben yolcuyum demiş. B, Y, lam, G ve H sesim var. Bilge. H sesim, H sesim ve yanında da kaf sesim var. İkisi de kalın sesli harfler. Hak. Bilge, hak. Bakın vav harfi başa gelmiş V olarak okunacak. Y sesim, rar sesim, e, R, rar sesim, C sesim, H sesim, sın sesim, nun sesim ve H sesim var.
Vir, verircesine, hak verircesine, verircesine diye okuyoruz değil mi biz bunu? Verircesine değil de verircesine. İkisi de yanlış değil arkadaşlar. Bir tanesi Osmanlıca çevirisi, diğeri Türkçe çevirisi olacak. Yani Türkçe okunuşu şeklinde olacak. Verircesine yani verircesine gef, vav ince olacak. Ü ya da ö olacak. Lam, rar ve y var. Gül, dü arkadaşlar. Verircesine güldü demiyoruz biz. Güldü diyoruz değil mi? B ve nun var burada. Ben, D da ekimiz. Ben de. Elif, vav. Elif'in üstünde de hemze var arkadaşlar. Dolayısıyla burası Ö ya da Ü. Y sesim, lam ve H sesim var. Üyle değil, öyle değil mi? Ben de öyle. Y sesim elifle birleşmiş ya olmuş. Vav, rar, vav, mim. Yani yavrum. İlk vav kendisi, ikinci vav u sesi. Yavrum. Dal, ye, dal, ye. Didi. Yani dedi. Evet, güzel bir hikayeymiş. Baştan okuyorum. Merakla sordu. Neden hiç eşyanız yok dedi. Koltuklarınız, büfeleriniz. Onlar nerede? Bilge bu soruya karşılık olarak kendi bir soru sordu. Gezgin gence, senin de yalnızca sırtında taşıdığın küçük bir çanta var dedi. Peki senin eşyaların nerede? Genç, ama görüyorsunuz ben yolcuyum. Bilge hak verircesine güldü. Ben de öyle yavrum dedi. Evet, güzel bir e, metinmiş. Hoşuma gitti benim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tekrar e, izleyerek e, harflerin analizlerine ve yorumları ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.